Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yaylar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Önümüzdeki 6 aya niyet aldım. Fincanımı sizin için kapattım. Bakalım önümüzdeki 6 ay siz yayları neler bekliyor arkadaşlar? Hazır mısınız? Şöyle dileklerinizi tutun. Fincanınıza odaklanın, güzel fincanınıza. Ve sizler için bakacağım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Dilekler tutulsun arkadaşlar. İyiler çıksın diyelim her zamanki gibi ve şöyle fincanımızı açalım. Evet, çok merak ediyorum. Bakalım yaylar için fincanımız neler söyleyecek. Şöyle bir bakalım, sizler de bakın sevgili dostlarım. Evet, şimdi o kadar böyle kalbiniz o kadar kırılmış ki arkadaşlar, sizi kim kırdı böyle? Neşeli, eğlenceli, keyifli yay burçları, sizi kim incitti bu kadar? Bu kadar kalbinizi kırdı. Yoğun bir hüzün gördüm öncelikle. Bir nazar almışsınız ama siz. Öyle sizden yaşça büyük birinden bir nazar almışsınız. Şöyle diyeyim, orta yaştan büyük bir kadından. Evet, iri yapılı. Ama bu içinizdeki sıkıntı ani bir şekilde gelişmiş görünüyor. Aniden olmuş görünüyor. Arkadaşlar, öncelikle ilişkisi olan ya da evli olan yaylar, sizinle ilgili birazcık ben sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Duygularınızı belli etmiyorsunuz ya da duygularınızı tam tersi yansıtıyorsunuz. Üzgün olduğunuz halde sanki böyle sinirleniyorsunuz gibi görüyorum. Partner ya da aklınızdaki kişi ile konuşmakta, iletişim kurmakta zorlanıyorsunuz son zamanlarda. Ama güçlü olduğunuzu belli etmeniz lazım. Bakın, güçlü olduğunuzu belli edin. Sanki böyle partner ya da aklınızdaki kişi sizin sevginizden çok emin. Sizin şu anda tamamen ne yaparsa yapsın onun yanında olacağınızı düşünüyor ve çok rahat davranıyor. Aşk hayatınızda bir toparlanma geliyor arkadaşlar. Partnerinizi veya varsa eşinizi veya aklınızdaki insanı uyaracaksınız. Uyarmak her zaman sözlü olmuyor. Bazen davranışlarınızla uyarırsınız, tavırlarınızla uyarırsınız. Bu şekilde olmuyor, gitmiyor. Artık kendini düzeltmelisin, kendini toparlamalısın. Bazı şeyleri değiştirmelisin. Yoksa gitmeyecek böyle. Ya da senden vazgeçeceğim. Vazgeçilmez değilsin. Arkadaşlar, bunu anlatacaksınız aslında karşı tarafa. Vazgeçilmez değilsin. Evet. Bir toparlanma olacak ama. Er geç bir toparlanma olacak. İnatçı insanlar var etrafınızda.
Hem de hanenizin içinde bile olabilir ya da çalışıyorsanız iş yerinde ya da yakın arkadaşlarınızla ilgili bile olabilir. İnatçı insanlar var. Konuşmaları çok üzüyor size. Sivri dilli olan kim arkadaşlar? Birisi böyle sivri dilli konuşuyor biraz. Üzülüyorsunuz. Ve siz kırmak istemiyorsunuz kimseyi ama kırmadıkça da kırılıyorsunuz. Farkında mısınız sevgili yaylar? Biraz bazı şeyleri belki yeniden gözden geçirmek gerekebilir. Böyle düşüneceksiniz. Evet, arkadaşlık alanınızda önümüzdeki dönemlerde yeni birileriyle tanışacağınızı görüyorum. Arkadaşlık ve dostluk alanlarınız değişebilir, farklılaşabilir. Değer verdiğiniz insanlar değişebilir. Evet, gerçekten yanımdaymış. Evet, gerçekten bu kişi benim arkadaşımmış, dostummuş dediğiniz bir insanın farkına varırsınız. Ya da yeni insanlarla tanışırsınız. Ama arkadaşlık ve dostluk alanınızda yüksek güzel bir enerji alırsınız sevgili yay burçları. Ve çıkarlar üzerine olan hiçbir şeyi devam ettirmeyeceksiniz. Arkadaşlık mı, ilişki mi, aşk mı hiç fark etmez. Çıkar olduğunu düşündüğünüz noktada bir şeyleri bitireceğinizi görüyorum. Çünkü artık tamam diyorsunuz. Çıkar üzerine hiçbir şey istemiyorum hayatımda diyorsunuz. İyi niyetlisiniz sevgili yaylar ve iyi niyetinizi devam ettirmek istiyorsunuz. Çok güzel bir kral tacı gibi çıkmış. Kral, kraliçe fark etmez bir taç çıkmış. Bu başarı demektir tabii ki. Ama şunu söyleyeyim, bu başarınızı çok insan izliyor. Nasıl oldu diyerek çok insan izliyor. Fakat kutlamanız yakındır sevgili dostlarım. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım yay burçları için. Bir kalabalığa mı giriyorsunuz arkadaşlar? Nereye gidiyorsunuz? Bir yerlere gidiyorsunuz sanki. Ama enerjinizi yükseltecek böyle bir yere gideceksiniz. Doğum günü olur, bir şey kutlama olur, düğün olur. Bir yere gidiyorsunuz böyle bir kalabalığa. Belki buraya gitmekte biraz üşeneceksiniz önce. Acaba gitsem mi gitmesem mi diyeceksiniz ama giderseniz iyi olur. Çünkü bir kalabalık size çok iyi gelecek, bilginiz olsun. Oradaki enerji muazzam sizi böyle etkileyecek, olumlu yönde etkileyecek arkadaşlar. Minik minik çiçekler gördüm. Heyecanlısınız. Bazılarınız için özellikle arkadaşlar iş alanında güzel gelişmeler var. Beklediğiniz şey gerçekleşecek ama yani işle ilgili iş yerinizde belki çok iyi anlaştığınız biri, çok yakın olduğunuz biri gidebilir. İşle ilgili bir değişiklik yapabilir. Sadece böyle bir şey gördüm. Ama onun dışında sizin iş alanınızı çok güzel gösterdi. Biraz koşturuyorsunuz, yoruluyorsunuz. Bazı sorumluluklarınız hafifleyecek arkadaşlar. Bunu özellikle isteyeceksiniz. Biraz bunu almışsınız. Onlar da hafifleyecek. Şimdi evet şöyle kartlarımıza bakalım sevgili yay burcu dostlarım.
İş hayatınızı soracağım ve aşk hayatınızı soracağım. Tabii ki kartlarıma bakalım öncelikle. Evet, iş hayatınızla ilgili bakmak istiyorum sevgili yay burcu dostlarım. Güzel. Şimdi arkadaşlar, iş hayatınızla ilgili öncelikle iki yüzlü insanlara dikkat edin birincisi. Ama siz iki yüzlü kişi ya da kişilerle ilgili sanki bir şeyleri fark edeceksiniz, ortaya çıkaracaksınız ve zarar almayacaksınız olarak gördüm. Aynı zamanda işle ilgili sizi rakip gören birileri varsa, işte iki kişi örnek veriyorum, bir terfi bekliyorsunuz. Yanınızda da birisi var aynı iş yerinde. Burada sizin istediğiniz olacak, bilginiz olsun. Terfi ve yükseliş sizinle ilgili olacak ya da siz ne istiyorsanız orada birkaç kişi belki aynı noktada odaklandınız. Ama sizin öne çıkacağınızı görüyorum. Bir de maddi konuları çok düşünüyorsunuz işle ilgili. Maddi alanda arkadaşlar biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani elinize geçen harcamalarınız hepsini bir dengeye koymak gerekiyor. Ne kadar ince düşünürseniz, ne kadar ince eleyip sık dokursanız o kadar olumlu gelişmeler olacak. Evet, şimdi şöyle bir de aşk hayatınızla ilgili bakalım sevgili yaylar. Bakalım aşk hayatınızla ilgili kartlarımız neler söyleyecek. Şimdi arkadaşlar, aşk hayatınızla ilgili bir kere öncelikle partneriniz ya da aklınızdaki kişiyle iletişimde olmanız gerekiyor. Ama iletişimde biraz zorluklar var. Ama ne kadar çok bir araya gelirseniz o kadar çok problemlerinizi çözebilirsiniz olarak görüyorum. İlişkiniz varsa eğer, ilişkiniz karşı taraf partneriniz kimlere anlatıyor, kimlerle konuşuyor, lütfen ona bir bakın. Çünkü bir şeylerden etkileniyor gördüğüm kadarıyla. Bir laflardan, sözlerden etkileniyor. Özellikle sizinle ilgili, ilişkinizle ilgili daha doğrusu böyle çok fazla konuşmamasını belki isteyebilirsiniz yakın dönemde. Ve aşk hayatınızda zaten toparlanmalar ve güzellikler olacak dedim akrep burçları için ama özür diliyorum yay burçları için ama yay burcu dostlarım için şunu da söyleyeyim. Aşk hayatınızda eğer yalnızsanız her an birisi karşınıza çıkabilir ama çok hızlı gelişmeler olabilir. Aşırı derecede ve o hızlı gelişmeler Evliliğe kadar bile gidebilir. Bilginiz olsun. Bir anda böyle aileler devreye girebilir. Bir anda her şey değişebilir. Aşkta çok hızlı akışlar bekliyor size sevgili yay burcu dostlarım. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.